bin dokuz yüz elli ikide Kumran mağaralarında bulunan bir parşömen diğerlerinden çok farklıydı. Çünkü kağıt ya da deri değil, katı bakırdan yapılmıştı ve üzerinde yazanlar tarihin en büyük hazine sırlarından birini barındırıyordu. Bu parşömenin adı Bakır Parşömen. Üzerindeki yazılar normal bir kutsal metin değil, bir hazine haritasıydı. Metinde altın ve gümüş dolu olduğu iddia edilen altmış dört farklı gizli yer detaylı şekilde anlatılıyordu. Bazı satırlarda gümüş kasalar, altın kaplar, kutsal tapınak eşyaları ve kraliyet hazineleri gibi ifadeler geçiyordu. En çarpıcı olanı ise şu, bu hazine miktarı öylesine büyüktü ki, uzmanlara göre gerçekse antik çağın en büyük serveti olabilir. Ancak parşömen o kadar eski ve hasarlıydı ki, metin büyük kavgalar eşliğinde parçalanarak okunabildi. Peki bu hazine neredeydi? Kim saklamıştı ve neden bir parşömen değil de bakıra yazılmıştı? Bazı araştırmacılar bunun ikinci tapınak döneminde saklanan kayıp Yahudi hazineleri olduğunu düşünüyor. Diğerleri ise parşömendeki yer tariflerinin bilerek karmaşıklaştırıldığını, gerçek yerleri yalnızca seçilmiş insanların bile bildiğini söylüyor. Bugüne kadar parşömende yazan hazinelerin hiçbiri bulunamadı. Bu yüzden bakır parşömen hala tarihin çözülemeyen en büyük hazine bilmecelerinden biri olarak duruyor. Gizemli tarih hikayelerinin devamı için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.